Yok yok aman. Aman kızcağız şimdi resmen bıçak sırtında. Böyle bağıra çağıra bir yere gelmeyeceği belli. İnsanca sor. Böyle böyle oldu de. Sen ne diyorsun de. Haberin var mı de.
Ya yok derse abi, ya inkar ederse?
Belki doğru söylüyordur. Evet tahmin ediyoruz ama gözümüzle de görmedik ki.
Aa, susup oturup onun herkesin cebinden para tırtıkladığını seyredeceğiz öyle mi?
Saçmalama Ayşe. Almadım diyorsa üzerine gitmenin bir alemi yok. Ama yine de bu işin peşine düşeceğiz.
Yoruldum abi. Vallahi, billahi yoruldum.
Onu ta Almanyalardan buraya getirip sorumluluğun üstüne sen aldın. Yorulmayacaksın.
İstanbul'a gelirken her şeyi çözdüm sandım. Onun içindeki iyiliği, güzelliği dışarıya çıkarttım sandım. Ama buraya geldikten sonra daha kötüye gitti her şey.
Kızım bunlar 17-18 yaşında gencecik çocuklar hala. Başlarında kavak yelleri esiyor. Düşünsene bizim gençliğimizi ha. Kim bilir içinde ne fırtınalar kopuyor. Bilemezsin ki. Ama ben artık yanındayım. Şimdi sen bu gece geldiğinde sor. Bakalım ne diyecek.
Ya Ayşe abla neden böyle bir şey yapsın ki? Benim aklım bir türlü kesmiyor.
Canım Kamil Baba her şeyi öğrenmesin diye kendini öne attı dediniz ya.
Ya tamam iyi o hadi kendini öne attı da yani bizim genç Osman'ın cüzdanından paraları kim çaldı?
Gerçi o konuda benim aklıma bir şey geliyor ya.
Ne? Almanyalı mı? Yok. Hayır hayatta olmaz. Yani her şeyi beklerim o kızdan ama bu olmaz.
Neden?
Ya bir kere okulda Koray Efendi param çalındı diye onun kuzunun üstüne falan atlamıştı. Sonra tabii ki ne o kızın ne Almanyalı'nın çalmadığı ortaya çıkmıştı yani. Biz de bir daha aynı şey yapıp kızın günahını almayalım.
Valla kusura bakma Efe de benim de Ayşe ablanın öyle kendini öne atması için aklıma başka bir sebep gelmiyor. Sonuçta koskoca kadın da kocasının cüzdanından para aşırmayacağına göre. Hı?
Nerede kaldınız abicim? Balon şişire şişire ciğerlerim ayazda kalmış kedi yavrusu gibi büzüştü ya.
Sigaradandır o güzelim, sigaradandır. Sen daha iç o sigaraları, bak bakalım elin ayağın 80 yaşındaki nineler gibi öyle büzüşüyor mu, büzüşmüyor mu?
Ya sen bırak bana laf atmayı da şu Deniz oğlanı ara. Adamlar sıkıldılar, gideceğiz diyorlar.
Ah bak kendisi de teşrif etti işte.
Selam millet. Kusura bakmayın geç kaldım.
Oğlum kusura sünnetçi bakar ya, sen malzemeyi getirdin mi?
Heh, getirdim abicim getirdim. Flaşlı hem de. Yani işimizi profesyonel bir şekilde halledebileceğiz.
Ya oğlum flash milaş ben bunlardan anlamam ya. Yönetmen olan sensin. Ben işin prodüksiyon ve organizasyon kısmındayım. Size kartımı vermiş miydim?
Ya çocuklar bırakın şimdi gırgır da biz bu işe niye kalkışıyoruz ya? Ya hadi şimdi fotoğrafları çektik, babamı inandırdık. Ya yalan yalanı doğuruyor. Sonra ne yapacağız?
Ya sonrası Allah kerim işte Canan abla, sonrasına sonra bakacağız.
Bizim Allah'ın huzuruna çıkacak halimiz mi kalmış Efe? Ya söylediğimiz onca yalanla Allah katında yatacak yerimiz yok ha. Yani.
Ha, yatacak yer derken Deniz olan ne yaptın sen Efe'nin sizde kalma işini konuştun mu sizinkilerle?
Evet, konuştum.
Nedir durum?
Ya kızım bırak sık boğaz etmesene çocuğu ya. Amma kurtlu çıktın sen. O dün gece halledeceğim dediyse halletmiştir. Değil mi Deniz olan? Hallettin değil mi?
Evet, buyurun. Aa, hoş geldin Aslı. Gelsene. Biz de Mine'yle çalışıyorduk.
Madem çalışıyorsunuz ben hiç gelmeyeyim hocam.
O nasıl laf öyle? Mine yabancı mı?
Ya Efe yabancı mı? Annem nasıl izin vermez?
Yani ben de öyle düşünmüştüm ama üzgünüm kardeşim. Konu senin hadisenden açıldı. Sonra babam da dahil olunca öyle yerlere geldi ki.
Ne yani, evde hala benden mi konuşuyorlar?
Yani Canan abla sen üzül diye söylemiyorum ama bazen öyle kötü arada kalıyorum ki.
Tamam tamam birader anlaşıldı. Yine benim yüzümden bin bir türlü hadise açılmış. Ben bakarım başımın çaresine, dert etmeyin.
Ne yani, kızmadın mı bana?
Kızmak? Oğlum ne kızacağım sana ya? Sen benim kardeşimsin. İnsan kardeşine kızar mı?
Niye? Abinin damatlığı aldığında beni boğuyordu diyordun ama.
Abim abi değil o ya. Koca kafalı. Hatta kalleş yani, evet. Bakmayın ya, biz ondan, Edison'dan Sadri Alışık kadar farklıyızdır yani.
Ne yapacaksın peki Efe kardeş? İstiyorsan handaki arkadaşlara söyleyeyim sana bir yer ayarlasınlar he?
Yok Bilal abi sağ ol ya. Yani benim Han Solo günlerim artık geride kaldı. Şimdi benim oraya geri dönmem her şeyi daha kötü yapar.
Haklısın, han sana göre yerler değil, bana göre yerler.
Yok aşk olsun Bilal abi, öyle mi dedik? Ya zaten benim dün arkadaşlara söylediğim gibi benim artık yani kendi evimi tutup kendi ayaklarımın üzerinde kesin durmam lazım.
Ya ev dediğin öyle ha deyince bulunmaz ki kardeşim yani. Bak ben haftalarca aradım.
Yok canım, bizde kalabilir yani, annem yok dediyse o kadar da değil. Kendine bir yer bulana kadar buyursun gelsin kalsın dedi.
Vay be! Şu Leman teyzenin iyilikleri de harbiden gözlerimi yaşartacak birader, ne diyeyim yani.
Efe.
Peki peki tamam. 2 gün sizde kalacağız. Ama ondan sonra kendime kalacak bir ev ve o evin parasını ödeyecek bir iş bulmam lazım, şart.
Dershaneyi de unutma abiciğim.
Aa, yine şişirdiniz beni ya vallahi. Hadi, hadi bak daha fotoğraf çekeceğiz, onlar basılacak, bin bir türlü işimiz var, hadi hadi.
Bak bu herif dershaneden yırtmak için ayak yapıyor, ben sana söyleyeyim.
Öyle bir şansı yok ki. Her an ensesindeyim.
Hadi gelmiyor musunuz ya?
Gelmiyor musun Aslı? Geçsene.
Yok ben gerçekten gelmeyeyim.
Ya siz küs falan mısınız? Yani şu halinize bakın.
Yo, yani ben kimseyle küs değilim ama aslında erkek arkadaşı sizle fazla görüşüyorum diye bu ara bana biraz tavırlı.
Anlaşıldı. Yine Deniz yani.
Geçmememin onunla bir alakası yok hocam. Zaten derse de yetişmeliyim. Biliyorsunuz hem Filiz hocanın oğlu hem okul, mekik dokuyorum işte.
Bilmez miyim? Sadece benim yanımdaki işini çok yoğun diye bırakıp yerine daha da yoğun bir iş bulmanı anlayamıyorum. Hepsi bu. Ama neyse. Geçen de seni koridorda konuşurken duydum. En azından parası daha iyiymiş ya. Hayırlı olsun bakalım. Ben de senin yerini doldurup seni aratmayacak kimi bulacağım diye düşünüp dururken Mine Hızır gibi yetişti imdadıma. Değil mi Mine?
Mine sadece Almanca çeviriler için yardımcı olacağını söylemişti. Benim yerime asistan olarak aldığınızı bilmiyordum hocam.
Aslında henüz o da bilmiyor. Eğer kabul edip bana zaman ayırabilirsen, bana diğer araştırma metinlerimde de yardımcı olmanı çok isterim Mine.
Yani bilmem ki aslında niye olmasın? Hatta Aslı'yı aratmam demeyeceğim, onu sollayabilirim bile.
Vallahi ne diyeyim? İkiniz için de çok sevindim. Adettendir. Ben ilk işimin ücretiyle size ufak bir hediye almıştım. Çam sakızı çoban armağanı işte. Umarım beğenirsiniz.
Aşk olsun Aslı. Hiç gerek yoktu buna. Beni mahcup ediyorsun.
Ne mahcubiyet hocam. Dediğiniz gibi daha iyi kazanıyorum.
O lafım için bağışla beni lütfen. Öyle demek istemedim.
Olsun hocam, boş verin. Benim için o kadar çok iyilik yaptınız ki boğaz bile. Umarım seversiniz.
Bu çok güzel bir şey Aslı. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Güle güle kullanın işte. Benden bir hatıra.
Öyle ince öyle düşüncelisin ki seni işte bu yüzden çok seviyorum Aslı.
İyi artık aşk mektuplarını da bununla yazarsın.
Ben artık gideyim. Kolay gelsin ikinize de.
Nerede kalmıştık?
Pardon?
Nerede kalmıştık diyordum. Çayın da buz gibi oldu zaten.
Ne kadar zarif değil mi? Böyle bir arkadaşın olduğu için çok şanslısın.
Ya çok.
İşte gelinle damat geliyor. Merdivenlere dikkat edelim. Evet, çok güzel, çok güzel. Yavaş yavaş. Güzel güzel. Gel geri, gel geri. Evet, çok güzel. Yalnız biraz daha yakın olalım, yakın olalım. Böyle olmuyor.
Of anladık işte buradayız. Bir yere gittiğimiz yok.
Tamam, buyurun. Evet, şöyle geçelim şimdi. Geçelim. Şimdi gel bakayım burada. Heh, dur burada. Evet, oturuyoruz. Çok mutluyuz. Canan abla lütfen.
Evet, çok güzel. Evet, şimdi bak zoom yapıyorsun. Zoom, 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 zoom.
Ulan hangi yönetmen bendim? Sana ne oluyor?
Ya oğlum şunların hallerine baksana, hiç evlenecek gibi gözüküyorlar mı ya? Biraz çifti havaya sokmaya çalışıyorum, yardım et.
Evet Canan abla, Bilal abi biraz daha gerçekçi. Bunlar sizin düğün fotoğraflarınız lütfen. Hadi.
Of Bilal of. Yani sayende şu oynadığımız evcilik oyununa bak.
Şuradan da mı çeksin ya birader?
Gülümsüyoruz Canan abla.
Çok mutluyuz. Ömrümüzün sonuna kadar beraberiz artık. Evet, bir yastıkta kocasın. Haydi. Evet, Canan abla lütfen.